Demek yüzbaşısınız.
Evet öyleydim. Şimdi başka bir birime atamam yapıldı.
Özel kuvvetlerden.
Evet.
Bizi kurtaranlar. Yani daha doğrusu beni kurtaranlar. Ben bir ay önce bir kaza geçirdim de.
Duydum o olayı. Galiba bir kişi daha varmış yanınızda.
Evet. Bir MİT personeli vardı. Ama maalesef kendisini kaybettik.
Kötü ölmüş, nur içinde yatsın. Bunu yapanlar hakkında bir bilgi var mı? Bir isim ya da herhangi bir şey?
Hayır. Hala araştırıyoruz.
Helikopter düştüğünde mi öldü yanınızdaki arkadaş?
Hayır. Yaralıydı. Bayağı işkence ettiler.
Nasıl?
Evet, bütün tırnaklarını söktüler. Bağırışları hala kulağımda.
Görebildiniz mi siz kimseyi?
Bir adam vardı. İşkenceyi de o yaptı. Ama konuşmadı. Tek kelime etmedi. Yaralı olmasına rağmen direndi. Hayatımda hiç böyle bir dirayet görmemiştim. Başkası olsa konuşurdu ama o... Ne bu ses, ne oluyor?
Önemli bir şey değil.
Akif Başkan odasında mı? Acil.
Efendim?
Başkanım, Neslihan Başkanım geldiler. Acil diyor efendim.
Al hemen.
Buyurun.
Başkanım ne oluyor? Bugün evime bir adam geldi. Yüzbaşıymış. Sizin gönderdiğinizi söyledi.
Evet, ben gönderdim. Çok güvendiğimiz biri. Bundan sonra senin korunmandan o sorumlu olacak Neslihan.
İyi de adam densizin teki. Selamsız sabahsız evime girdi.
Verilen emri en iyi şekilde yerine getirmek gibi bir huyu var.
Benle anlaşabileceğimizi sanmıyorum. İmkanı yok. Başka birini bulalım.
Neslihan, bu kararı Sayın Başkanımız verdi. Konuşmak istersen anlarım. Ama sana hak vereceğimi sanmıyorum. Altay Yüzbaşı önemli biri. Kahraman bir asker. Ve bu görevi de büyük bir özveriyle kabul etti.
Bu adam deli gibi biraz.
Tıpkı senin gibi Neslihan. Altay Bey'i içeri yollayın.
Neslihan Başkan sizi çok sevmiş Altay Yüzbaşım.
Ne güzel bir haber. Bana pek öyle gelmemişti.
Güvenliği konusunda her türlü yetki sizde. Kendisi de buna uymak zorunda. Neslihan Hanım Türkiye Cumhuriyeti'nin en değerli bürokratlarından biridir. Kendisine gereken hürmeti ve saygıyı göstereceğinizden hiç şüphem yok.
Saygı anahtar kelimemiz.
Size bir saygısızlık ettiğimi düşünmüyorum.
Evime girdiniz.
Görevimin bir parçası.
Yeter artık. İkinizin de gayet iyi anlaşacağınıza şimdiden eminim. Bitti mi?
Diğer kamera görüntülerini de inceleyelim. Saat aralığı çok önemli. Çok dikkatli olmalıyız. Her detay çok önemli. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı başkanım.
Başkanım.
Nedir?
Size acil bir şey göstermem lazım. Lütfen odama gelir misiniz?
Tamam.
Dikkatli inceleyin.
Altay Bey, siz dışarıda bekler misiniz? Size dışarıda beklemenizi söylemiştim. Özel bir şey konuşacağız.
Bana yanınızdan ayrılmamam söylendi. Sizi rahatsız etmem.
Kim bu?
Yakın korumam. Ama kendisini benim sahibim sanıyor.
Estağfurullah Neslihan Hanım.
Neyse, biz işimize bakalım.
Tabii. Şimdi durum şöyle. Deep Web'de bir gezintiye çıktık. Özellikle hacker ilanlarını inceledik. Yüzlercesine baktık. Ama içlerinden biri dikkatimizi çok çekti. Çünkü çok para ödüyordu. İncelemeye aldık. İlan İstanbul'dan girilmiş. Kırmak istediği kripto bizim gizli projelerimize kullandığımız kriptoya çok yakın. Başka bir şey yok. Ama çantanın onlarda olduğunu düşünüyoruz.
Anladım. Demek hala çözemediler.
Muhtemelen işin garibi ilan silindikten sonra sizi takip etmeye başlamışlar.
Niye beni takip ediyorlar ki? Şifre bende mi?
Bildiğinizi düşünüyor olabilirler.
Saçmalık.
Neslihan Başkanım, sizin için özel bir ekip kurmuşlar.
Özel bir ekip olduğunu sanmıyorum. O görüntülerde tek bir kişi var.
Nasıl?
Üç görüntüde de adam sağ elinin baş parmağıyla önce işaret parmağını sonra orta parmağını bastırıp çıtlatıyor. Görüntülerdeki bir kadın değil. Kılık değiştirmiş bir adam. Üstelik aynı adam.
Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle.
Size değil, Uzay Başkanıma sordum.
Ben de cevabı söyledim.
Analiz edebiliriz ama doğru gibi görünüyor.
Kimliğini öğrenelim.
Hemen incelemeye başlıyorum.